Bodrum'da çalınan dört yaşındaki Doberman cinsi Gece adlı köpek polis ekiplerince bulundu. Gözaltına alınan iki kişi ifade işlemleri için karakola götürüldü. Köpeğin boynunun iki santimetre kesilerek çipinin alındığı ortaya çıktı. Olay sekiz Haziran gecesi Umurça Mahallesi Umurça Tepesi civarında meydana geldi. yirmi iki kırk beş sularında B M W marka bir otomobille bölgeden geçen şahıslar sokakta yürüyen köpeği fark etti. İbrahim Mavuş adlı vatandaşa ait köpeğin yanında duran şahıslar otomobilden dışarı çıkıp köpeği aracın içerisine aldı. Daha sonra bölgeden uzaklaştılar. Güvenlik kamerasına yansıyan olayla ilgili bir ihbarı değerlendiren polis ekipleri Torba Mahallesi'nde bir ikamete operasyon yaptı. Operasyonda iki kişi gözaltına alındı, Gece isimli köpek sahibine teslim edildi. Köpeğin boynunun kesilerek çipin çıkarıldığı ve yaranın dikildiği ortaya çıktı. Sahibi İbrahim Mavuş yaptığı açıklamada şunları dile getirdi. Bölgeye gittiğimde hayvan beni görünce hemen üstüme atladı. Bulduk çok şükür. Köpeğin ensesindeki çipi almak için ensesini iki santimetre kesip çipi çıkarmışlar. Herhalde dikmişler bir de. Sonra dikişleri de hızlıca sökmüşler. Tekrardan açılma yapmış. Ona pansuman yaptım. Veterinere götürdüm. Tekrar dikiş atmaya gerek olmadığını söyledi.